Hayvanların başı her an belaya girebilir ve bizler için küçük engeller gibi görünen şeyler pek çok hayvan için ölümcül olabilir. Hayvanlar bazı durumlarda bizsiz yapamıyor. Bugünkü videomuzda sizler için insanlardan yardım istemiş olan hayvanları derledik. Sonuna kadar izleyin, şaşırmamanız elde değil. Hadi başlayalım. Gelelim bir deve kuşuna. Hayvanların insanların yardımına ancak vahşi doğada ihtiyacı olacağını düşünüyor olabilirsiniz ancak Pittsburgh Hayvanat Bahçesi'nde çekilen bu görüntüler bunun tam tersini kanıtlar nitelikte. Bu umarsız deve kuşu yaşadığı rezervin uzak kısımlarını keşfe çıkıyor ve kendisini ince bir buz tabakası üzerinde bulmasıyla suya düşmesi bir oluyor. Buzlu sularda yüzmek insanlar için bile tehlikeliyken buradan kendi başına çıkamayan bir Afrika kuşu ne yapsın? Çubukların ve demir boruların da pek bir yardımı dokunmuyor. Bundan dolayı Mavili abimiz suya atlıyor, aradan biraz zaman geçiyor, deve kuşunu kapıyor ve birlikte kıyıya çıkıyorlar. Mutlu son. Bu şanssız puma bir köpek tarafından bir ağaca çekilmişti ve görünüşe göre yüksekten çok korkuyordu. Bu itfaiyeci abimizin daha önce ağaçtan böyle bir kedi kurtardığını hiç sanmıyoruz. Bu genç vaşak bir tuzağa takılmıştı ve ölümüne savaşmaya hazırdı. Zavallı şeyin belli ki bu arkadaşın onu kurtarmaya geldiğinden haberi yoktu. Hayvan tuzaktan kurtulduktan sonra tekrar yürüyebiliyor olmasına neredeyse inanamıyordu. Şu gözlere de bir bakın. Ne kadar umut dolu değil mi? Gücü neredeyse tükenmiş olan geyik, kurtuluşu için insanlara seslenmeye çalışıyor. Sonrasında ise bütün bir bisiklet grubu hayvanı kurtarmak için yollarından dönüyor. Bal porsukları genel itibarıyla her yerden kaçabilir ancak bu sefer bir istisnayla karşı karşıyayız ve arkadaşımızın epey zor durumda olduğu görülüyor. Neyse ki arkadaşımız oradan geçen korucular tarafından tespit edilmişti. İnanılmaz derecede yorulmuş ve insanlardan gelen her türlü yardımı kabul edecek haldeydi. Oradan çekip çıkarılmak için battaniyeye nasıl sıkı sıkıya tutunduğuna baksanıza. Bu arkadaşlar büyük tehlike altında çünkü kaputun altında inanılmaz derecede tehlikeli ve zehirli olan bir karamamba yılanı var. Şunun ne kadar devasa olduğuna da bir bakın. Bu oldukça tehlikeli bir kurtarmaydı. Ancak bu arkadaşlarımızın yardımı olmadan yılanın hayatta kalması mümkün değildi. Bu muz, insanlardan gelecek yardımı beklerken buzlu suda saatler geçirdi. Buz, hayvanın etrafını o kadar sıkı sarmıştı ki bir elektrikli testere yardımıyla kesilmesi gerekti ki dev Amerika geyiği oradan çıkabilsin. Bu şanssız koala çoktan pes etmiş gibi görünüyordu ki birdenbire bu kadın onun yardımına geldi. Zavallı yaratık suyunu içtikten sonra da ağlamaya devam etti ve birisinin kucağına çıkmak için adeta yalvardı. Çok şey geçirmişti ancak artık emin ellerdeydi. Bu susamış leopar kafasını metal bir tasa sokuyor ki su içebilsin. Ancak hayvanın kafası buraya sıkışıyor ve hayvan kendisini yolun ortasında oturmuş, insanlardan yardım bekler halde buluyor. Kurtarıldığı esnada kendisiyle edilen temasları nedenli cesur bir şekilde tolere ettiğine bir bakın.
Bu köpeğin gözleri çaresizlikle dolu çünkü zavallı şey sonunun geldiğinin farkında. Ancak adamın biri Hızır gibi yetişiyor. Kurtarıcısının üzerine nasıl da atladığına bir baksanıza. Gözleri artık pırıl pırıl parlıyor. Bu kedinin duvardaki oyuğa nasıl girdiği merak konusu. Ancak girmiş girmesine de oradan çıkamadığı aşikar. Bazı insanlar kediye yardımcı olmak için bakkal sepeti misali bir kutu sarkıtıyor ve kedi ne yapacağını anlayıp hemen kutunun içine atlıyor. Bu zavallı yavru domuz suyun üstünde durmakta zorlanıyordu ve çoktan batmaya başlamıştı. Ancak bu adam minik domuzcuğun ölmesine izin vermeyecekti. Yavru hayvan olaydan sonra doğrudan bir barınağa götürüldü. Yüzündeki mutluluğa bir baksanıza. Bu yavru zebra ağaçta mahsur kalmıştı ve kurtarıcıların ağaç dallarını ellerini kullanarak ayırması gerekiyordu. Yaptılar da. Yavru zebra kurtulduktan sonra ayakta zar zor duruyordu. Ancak artık annesinin yanında. İyi olacağından eminiz. Bu kuş adamın arabasına sıkışmıştı ve adam kuşu kurtarmak için arabasına hasar vermekten çekinmedi. Daha da inanılmaz olan şey kuşun tüm bu olanlardan sonra tekrar uçabiliyor olmasıydı. Bu karakulak bir tuzağa yakalanmıştı ve insanlara karşı oldukça çekinceliydi. Ta ki bu arkadaşımız riski göze alıp onu kurtarmaya karar verene kadar. Şimdi ise kedinin adama minnet gösterdiği görülüyor. Bu anakonda bir balıkçı ağına dolanmış. Korkudan bu adamın koluna nasıl dolandığına bir baksanıza. Yılan ağa o kadar dolanmıştı ki adamın oradaki herkesten yardım alması gerekti. Bu muhtemelen birlik olduğumuz zaman neler başarabileceğimizin en güzel örneklerinden bir tanesi. Bu üç çakal yavrusu bir futbol kalesi ağına takılmışlardı ve ne doğru düzgün hareket edebiliyor ne de nefes alabiliyorlardı. Annelerinin eli kolu kelimenin tam anlamıyla bağlanmıştı ve bir hayvan kontrol memurunun yavruları kurtarmak için ağları kesmesi gerekti. Bu köpek insanların olduğu diğer tarafa yüzmeye çalışmış ancak güçlü akıntıya kapılmıştı. Sonrasındaysa bu adam bir saniye bile tereddüt etmeden harekete geçti. Bizim köpek kesinlikle en iyi arkadaşını bulmuş gibi görünüyor. Bu zavallı küçük arkadaşımız hiç ses çıkarmıyordu. Ancak yanmış bir ev içerisinde bir itfaiyeci tarafından tespit edilecek kadar şanslıydı. Bu köpeğin hayatı bir oksijen maskesi sayesinde kurtuldu. Bu kız kayaların arasına sıkışmış olan küçük bir köpek balığı görüyor. Köpek balığını oradan alıyor ve sakinleştirmek için sanki bir kedi yavrusuymuş gibi sarılıyor. O esnadaysa köpek balığını taşların üzerinden açık sulara götürüyor ve özgür bırakıyor. Bu köpek balığı ise kendisini karaya vuruyor ki insanlar ona yardım edebilsin. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz adam köpek balığını hareketsiz bir hale sokuyor ki ağzına saplanmış olan devasa kancayı çıkarabilsin. Sonrasında ise köpek balığı tüm insanların yardımıyla okyanus sularına geri gönderiliyor. Sizce de hoşça kal der gibi mi?
Bu tembel hayvan kıyıdan çok çok uzakta ve yoğun bir tekne trafiğinin olduğu bölgedeydi. Bu arkadaşlardan yardım istedi ve arkadaşlarımız onu kırmayıp kıyıya kadar bıraktı. Tembel hayvan tüm yolu küreye tutunarak gelmişti. Muhtemelen geçirdiği bu kurtarma operasyonu şimdiye dek tecrübe ettiği en hızlı deneyimdi. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz adam bu köpek yavrusunun çaresiz ağlayışlarını duydu ve tek bir an bile tereddüt etmeden yavrunun yardımına koştu. Adam ağzından sigarasını bile düşürmeden yavru köpeği bir timsahın ağzından kurtarmayı başardı. Küçük dostumuzun artık hiçbir şeyi yok. Bu köpekse bir piton yılanı tarafından kıskıvrak yakalanmış ve hiç kaçma şansı olmayan bir şekilde suyun altına çekilmişti. Neyse ki bu arkadaşlar zavallı köpeğin yardıma ihtiyacı olduğunu fark etti ve onu kurtarmak için bir mücadele içerisine girdi. Görünüşe göre bu arkadaşları John Wick'in ta kendisi eğitmiş ha. Bu motorcu mucizevi bir şekilde yolun ortasında korkuyla donup kalmış olan 3 haftalık kedi yavrusunu fark ediyor. Adam minik arkadaşımızı hemen tehlikeden kurtarıyor ve motoruna koyuyor. Artık yavru kedi gelmiş geçmiş en iyi arkadaşa sahip olacak. Bu zürafa bir havuza düşmüş ve oradan kendi başına çıkmakta zorlanıyordu. Ancak en sonunda tüm gücü tükendi ve zürafa kendisini iyi kalpli insanların eline bıraktı. Bu hayvanlara dair gördüğümüz en inanılmaz kurtarma operasyonlarından bir tanesi olsa gerek. Bu leopar 8 metre derinliğindeki bir kuyuya düşmüş ve kesinlikle kendi başına çıkamıyordu. Ancak bu adam tehlikeli yırtıcının hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atmaktan çekinmedi. Bu adam duyduğu yardım çağrısına karşılık veriyor ve yerdeki çatlağa sıkışmış olan bir geyikle karşılaşıyor. Hayvanı orada ölüme terk edecek hali yoktu. Bundan dolayı geyiği kurtarmak için koca bir toprak parçasını oradan söktü aldı. Bir kanguruya ne demeli? Yani bu görüntülerin hangi ülkede çekildiğini tahmin etmek pek zor olmasa gerek. Dünyanın Avustralya'dan başka bir yerinde hoplayıp zıplayan bir kanguruyla karşılaşmak oldukça zor olsa gerek. Belki de bu hayvan suya biraz serinlemek için girmiştir. Ancak kesinlikle akıntıyı unutmuş gibi görünüyor. Tüm umudunu kurtarıcılara bağladığı açıkça görünüyor. Keskin kabuklar hayvanın bacaklarını yaralayabilirdi. Bu yüzden detaylı bir tıbbi inceleme yapmak adına kurtarılan kanguruyu bir süreliğine uyuşturdular. Hayvan pek bir yara almamış gibi görünüyordu ve iyi bir uyku çekip kendisine geldikten sonra ormana geri döndü. Bir tuzağa yakalanmış bir kediyi ya da yavru bir hayvanı kurtarmak başka, devasa bir aygırı kurtarmak başka. Bu hayvanın ağırlığı bir tonu geçmekle beraber insanlara karşı pek de nazik olmayışıyla biliniyor. Muhtemelen fırsatını bulduğu anda bir insanı ısırmaya çalışacaktır. Kenya'daki bir drenajda mahsur kalan bu su aygırının kendisini kurtarma girişiminde bulunan insanlara verdiği şu tepkilere baksanıza. Bugünkü videomuzda sizler için derlediğimiz tüm hayvan kurtarma operasyonları arasında bu muhtemelen en zorlayıcısı olanıydı. Bundan dolayı bizim tontik su aygırına önemli bir doz yatıştırıcı verdiler ve sonrasında özel araçlar çağırdılar. Derin rüyalara dalmış olan bu su aygırı arkadaşımız gözünü muhtemelen bundan çok farklı bir yerde açacak.
Peki ama dikenli bir kirpiye ne demeli? Görmüş olduğunuz bu kirpi bir konserve tenekesinde mahsur kalmış ve kurtarılmayı bekliyor. Kirpinin üzerindeki dikenler kendi kendine oradan çıkmasına müsaade etmiyor. Ancak adam tenekeyi biraz sallıyor ve hayvan özgürlüğüne kavuşuyor. Bu arkadaşı kurtarmaksa ondan biraz uzun sürmüş. Kirpi bir plastik parçasının içine sıkışıyor. Hatta doktorlar onu sakinleştirmek için yatıştırıcı vermek durumunda kalıyor. Ancak kurtarıldıktan sonra keyfi oldukça yerine geliyor.